Merhaba arkadaşlar, din kültürü dersimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Önceki dersimizde Kur'an-ı Kerim'in e, temel kaynaklarını incelemiştik. Kur'an-ı Kerim'in ana konularını öğrenmiştik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleriyle devam ediyoruz. E, bu başlık aynı zamanda sorularda Kur'an-ı Kerim'in temel eğitici nitelikleri olarak da çıkabiliyor. E, farklı bir isimle de adlandırmışlar. Burada ben Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerini başlıklarla yazdım. Çünkü size sorularda bir ya da iki ayet veriyor ve ayetin hangi başlıkla ilgili olduğunu, hangi alanla ilgili olduğu sizlere soruluyor. O yüzden ben başlıklarla ilgili ayetleri aşağıya sıraladım. İlki bunlardan Kur'an insanları iyiye ve güzele yönlendirir, kötülüklerden sakındırır. Ayetleri inceleyecek olursak Fussilet suresinde Allah diyor ki, İyilikle kötülük bir olmaz. Ey inanan kişi, sen kötülüğü en güzel yol hangisi ise onunla karşılayarak defet diyor. Yani burada Allah bize e, sana birisi kötü bir şey yaptığı zaman, kötülükle muamele yaptığı zaman sen iyilikle muamelede bulun diye emrediyor. Nahl suresinde Allah diyor ki, şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder, hayasızlığı ve azgınlık yapmayı da yasaklar. Yani burada iyiye ve güzele yönlendirdikten sonra bir de kötü bir davranıştan bizleri aslında uzaklaştırıyor Allahu Teala. Devam ediyoruz. Müminler ki emanetlerine ve verdikleri sözlere riayet ederler buyurmuştur Mü'minun suresinde. Yani burada müminlerin özelliklerinin nasıl olması gerektiğiyle ilgili e, güzel davranışlarına yer vermiş. Müminler o kişiler ki kendilerine verilen emanetleri güzelce korurlar ve verdikleri sözleri de tutarlar buyurmuştur Allah. Yine sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe eremezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. Yani size verilmiş olan e, ya da sevdiğiniz şeylerden siz de insanlara Allah yolunda infakta bulunun buyurur Allahu Teala. Devam ediyorum. Sizden iyiye çağıran, uygun olanı emreden ve kötülüğü yasaklayan bir topluluk olsun. İşte onlar başarıya ulaşanlardır. Yani içinizde diyor sürekli iyi olanı emredeni, e, emreden bir topluluk bulunsun diyor burada Allahu Teala. E, her zaman iyinin yanında olmamızı, iyiliği emreden bir e, grup insanlarla birlikte olmamızı aslında Kur'an-ı Kerim'de sürekli söyler. Başka bir ayette müminler ancak kardeştirler, öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Yani burada bir iyiye yönlendirme vardır Kur'an-ı Kerim'de. E, İkinci başlığımız Kur'an insanlara yol göstericidir. Burada yol göstericiliğini dört ayrı başlık üzerinde inceleyeceğiz.
Bunlardan ilki insan-Allah ilişkisi. Ee, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de insan ve Allah ilişkisinin nasıl olması gerektiğine dair bazı ayetler söylemiştir. Mesela Allah-u Teala ben size şah damarınızdan daha yakınım buyurmuştur Kaf suresinde ve yine başka bir ayette kullarım beni senden sorarlarsa de ki ben onlara yakınım, bana dua etsinler, ben dualarına icabet ederim, karşılık veririm, o halde doğru yolu bulsunlar ve iman etsinler gibi ayetler vardır. Yani Allah'la insan ilişkisinin nasıl olması gerektiğine dair bazı ayetler vardır. Bir diğeri insan-evren ilişkisi. Burada insanla evrenle ilgili ayetlere yer veriliyor. Biliyoruz ki evrenle ilgili yasalar fiziksel yasalardır. Ee, Allah-u Teala burada insanın evrendeki bu yasaları bozmaması gerektiğine dair ayetlere yer vermiştir. Ee, insanlar yaptıkları kötü işler yüzünden evrendeki dengeyi, karada ve denizdeki dengeyi bozmuştur gibi ayetler vardır. Ee, yine insan-insan ilişkisiyle ilgili burada insanlar arasında e, nasıl e, ilişkimizin olması gerektiği, adalet, sevgi, saygı, işte yakın komşuya gitmek, uzak komşuyu e, ihmal etmemek, akrabaya e, gidip gelmek, sıla-i rahim yapmak gibi insanlar arası ilişkilerden bahseden ayetler bulunmaktadır. Son olarak da Allah-evren ilişkisiyle ilgili ayetler de vardır. Burada evrenle ilgili olaylar fiziksel yasalardı demiştim. E, Allah-u Teala e, evrene koymuş olduğu yasalardan, yani yağmurun nasıl yağdığı, karın nasıl yağdığı ya da dağlar, ırmaklar, denizler gibi e, ayetlerle bu konuyu açıklamıştır. Yani yol göstericidir. Devam ediyorum. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim e, kişinin dünya ve ahiret dengesini kurmasına yardımcı oluyor. İnsanın Allah'a karşı görev ve sorumlulukları hakkında Kur'an-ı Kerim bizlere bilgi veriyor. Evrendeki gezegenler ve varlıklar hakkında bizlere bilgi veriyor. Kıyamet, yeniden diriliş, cennet ve cehennem hakkında da bizlere yol gösteriliyor. Yani neler yapmamız gerektiğine dair e, ayet-i kerimeler Kur'an-ı Kerim'de bulunmaktadır. Bir diğer başlık, Kur'an insanları aklını kullanmaya ve düşünmeye yöneltir. E, derslerimizde zaten sürekli bu konudan bahsediyoruz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de üç yüze yakın yerde hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Hiç akletmez misiniz? Hiç düşünmez misiniz? Ya da işte e, düşünen, aklını kullanan kişiler için bu ayetler bir ibrettir, bir ders çıkarma niteliğindedir gibi ayet-i kerimeler bulunmaktadır. O yüzden Allah sürekli e, aklını kullanmayı, aklı kullanmayı, düşünmeyi ve tefekkür etmeyi bizlere e, sürekli söylemektedir. Ayetlere bakacak olursak, şüphesiz Allah katında canlıların en kötüsü düşünmeyen sağırlar ve dilsizlerdir. Ee, Başka bir ayet, sana bu mübarek kitabı ayetlerini düşünsünler ve aklı olanlar öğüt alsınlar diye indirdik buyurmuştur. Yani burada ancak aklını kullananlara öğüttür ancak bu kitap, yoksa diğerleri için e, bir öğüt olamıyor, e, ders çıkaramıyorlar anlamında. Allah-u Teala Yunus suresinin yüzüncü suret e, ayetinde de aklını kullanmayanların cezalandırılacağını bizlere ifade etmiştir.
Bir başka başlığımız Kur'an açıklayıcıdır. Bu kelimeyi biz beyan kelimesiyle ifade ediyoruz. Bazen sorularda geliyor. Beyan Kur'an'ın açıklanmasıdır, beyan edilmesidir yani. Ee, burada ayetlere bakacak olursak bu Kur'an bütün insanlığa bir açıklamadır. Takva sahipleri için de bir hidayet ve bir öğüttür. Yani Kur'an-ı Kerim bizim için e, takva kelimesini daha önceki derslerimizde konuşmuştuk. E, Allah korkusuyla yani e, günahlardan sakınmak, e, günahlardan kaçınmak diye konuşmuştuk. Burada günahlardan kaçınan kişiler için Kur'an-ı Kerim insanlara bir açıklamadır buyruluyor. Başka bir ayet, biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık, yani her şeyi açıkladık buyuruyor Allahü Teala. Ve yine andolsun biz size açıklayıcı ayetler indirdik diyor Nur suresinde ve buradan anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de her şey eksiksiz bir şekilde yazıyor. Allahü Teala her şeye yer vermiş. Konumuzun, ünitemizin e, bilgi kısmı tamamlandı. Biliyoruz ki her ünite sonunda bir peygamber hayatı ya da bir sure işleniyordu. E, beşinci ünitemizin sonunda sure yok fakat e, bir peygamber hayatı var. O da e, Nuh peygamberin hayatıyla e, devam edelim. Bir ayetle devam edeceğim. Andolsun biz Nuh'u kendi kavmine gönderdik. O da içlerinden elli yılı eksik olmak üzere bin sene geçirmişti. Sonunda onlar zulümlerine devam ederlerken tufan kendilerini yakalayıvermiştir. Şimdi burada biz aslında Hazreti Nuh'un yaşı ile ilgili az çok bilgi edinebiliriz. Tam olarak kaç sene yaşadığını bilmiyoruz. Yani kavmine gönderildiği sırada onların içerisinde elli yılı eksik olmak üzere bin yıl geçirmiş. Onların yanında dokuz yüz elli sene geçirmiş. Onların yanına geldiğinde kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz ya da bu tufan olayından sonra kaç yıl yaşadı bilmiyoruz ama bin küsür yıl yaşadığını buradan çıkarabiliriz. Ve Allahü Teala onları şöyle devam edelim. Gönderdiği topluluğun adı Babil'de bir yani şu an günümüzde Irak tarafında bir yer burası. Babil'de e, putlara tapmakta olan bir kavme göndermiştir Allahü Teala Hazreti Nuh'u. E, kendisi ulul azm peygamberlerdendir. Derslerde bahsediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de imtihan bakımından e, gönderildikleri toplumların e, zorlukları bakımından beş tane peygamber vardı. Nuh peygamber de onlardan bir tanesidir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz surede adı geçiyor ve kırk üç yerde ismi geçmektedir. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'de büyük bir yerde, yani bayağı bir alan e, ayrılmıştır onun için. Nuh peygamberin hayatından bahsediliyor. Marangozluk yaparak kazanç sağladığı rivayet edilmektedir. E, burada Nuh suresiyle devam edeceğim. Dedi ki, Ey kavmim, gerçekten ben size açık bir uyarıcıyım. Allah'a ibadet edin, ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin ki sizin günahlarınızı bağışlasın ve sizi belli bir vakte kadar ertelesin. <clears throat> Şüphesiz Allah'ın belirlediği vakit gelince ertelenmez, keşke bilseydiniz. Yani burada Hazreti Nuh gönderilmiş olduğu bu putperest kavme e, sürekli uyarıcı olduğunu, yani uzun da bir süre yaşadığı sonuçta bu topluluk e, arasında sürekli Allahü Teala'ya sabırla, azimle e, her fırsatta Allahü Teala'yı anlattı, peygamberlik yapmayı sürekli devam ettirdi. Fakat e, devam eden bu süre içerisinde kavmi ona bir türlü inanmadı. Hatta dalga geçtikleri süreçler oldu. E, burada ayetlerde görebiliyoruz neler yaşadığını. Ey Rabbim, gerçekten ben kavmimi gece gündüz imana davet ettim. Fakat benim davetim ancak onların kaçışını arttırdı buyuruyor e, Nuh peygamber burada. E, her ne zaman onları çağırdıysam onlar parmaklarıyla kulaklarını tıkadılar e, ya da elbiseleriyle üzerlerini örttüler gibi ayetler var. E, gözetimimiz altında ve vahyimize göre gemiyi yap, zulmedenler suda boğulacaktır ayeti gelmesiyle birlikte e, Hazreti Nuh artık peygamberlik görevini tamamlamıştır. E, burada Allahü Teala gemiyi yapmasını emretti. Zaten kendisi de marangozdu. Hani bu işlerden anlayan birisi olarak gemi yapmaya başladı. Hud suresinde e, bunu anlıyoruz. Hud suresine devam edeceğiz. Burada artık tabii ki iki yıl boyunca gemiyi yapması sürdü ve insanlar artık deli demeye başlamışlardı Nuh peygambere. Çünkü dağın başında e, gemi inşa eden birisi olduğu için ne oldu artık peygamberliği bıraktın da böyle işlere mi daldın? E, dağın başında gemiyi ne yapacaksın? Delirdin mi gibi e, küçümsemeyle e, ona bir e, karşılık verdiler, muamelede bulundular. E, fakat Hazreti Nuh sabırla aynen kaldığı yerden gemisini yapmaya devam etti ve iki sene boyunca bu süreç devam etti. Sonrasında gemi yapıp tamamlandıktan sonra nihayet emrimiz geldi ve sular coşup yükseldi. Nuh'a dedik ki her türden hayvandan birer çift ile aileni ve iman edenleri gemiye bindir. Zaten onunla birlikte pek azı iman etmişti buyuruyor Allahü Teala Hud suresinde. Ee, tabii ki bu süreç içerisinde kaçışanlar oldu, dağların tepelerine çıkanlar oldu. Hatta bunlardan birisi Nuh peygamberin kendi eşi ve oğullarından bir tanesidir. Onlar iman etmemişlerdir. Hatta Nuh peygamber oğluna e, gemiye gelmesi için e, seslendiğinde ben dağa çıkacağım, dağda bana bir şey olmaz, yüksek yerlere çıkmaya başladı insanlar çünkü. Fakat burada görüyoruz ki Biz de göğün kapılarını dökülürcesine yağan bir yağmurla açtık. Yeryüzünü pınar pınar fışkırttık. Derken sular takdir edilmiş bir iş için birleşti. Biz Nuh'u çivilerle perçinli levhalardan oluşan gemiye bindirdik. Gemi inkar edilen kimseye, Nuh'a bir mükafat olarak gözetimimiz altında yüzüyordu gemi diyor. Ve andolsun biz onu tufan olayını bir ibret olarak bıraktık. Var mı düşünüp öğüt alan diyor Allahu Teala. Yani burada e, düşünüp öğüt alanlar için Allahu Teala bu tarz peygamber kıssalarına yer vermiştir Kur'an-ı Kerim'de. Hazreti Nuh'un hayatı da bu şekilde bizler için bir öğüttür. E, devam edelim. Burada ben e, bazı sorulara yer verdim. Nuh peygamberin hayatı e, bu kadardı. Yani e, putperest bir kavim, dokuz yüz elli yıl boyunca kendilerine tebliğde bulunan bir peygamber var. Fakat ne olursa olsun yine de e, gelmiyorlar. Tufanı gördükleri halde, geminin yapıldığını gördükleri halde iman etmiyorlar. Burada biz Nuh peygamberin hayatından e, sabırla e, işine devam etmesi gerektiğini, pes etmeden azimle e, devam etmesi gerektiğini dersini çıkarıyoruz. Ve Nuh peygamberin hayatı da bu şekilde arkadaşlar. Ba, e, geçtiğimiz ders videosundan da e, işlediğim yerlerden de bazı sorular koydum ben. E, tabii ki burada siz de evde Martı yayınlarınızdan e, ve Hız yayınlarından, yine farklı geçen yıl aldığımız yanıt yayınlarından sorular çözebilirsiniz diyerek kaynaklarınızdan da. Ee, ünitemizin bilgi kısmı bu kadar. Şimdi ben geçen yıl çıkmış olan iki bin on dokuz L G S'de beşinci üniteden bir soru gelmişti. Onu e, sizlerle çözmek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Muaz bin Cebel isimli e, kişiyi Yemen'e vali olarak gönderdiğinde bir sorunla karşılaştığında onu nasıl çözersin diye soruyor. Muaz da diyor ki öncelikle Allah'ın kitabı ile diyor. E, onda da bulamazsam diyor duyduklarım ve gördüklerimle, şayet onda da bulamazsam kendi görüşlerimle diye cevap veriyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun bu cevabından memnun oluyor. Yani burada bu metin aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi vermektedir? Yani önceki derslerimizden de anlattığımız gibi zaten burada Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve onda bulamazsam peygamberin hayatı, yani onun sünnetinde bulurum dediği için cevabımız e, Kur'an-ı Kerim'in ana konuları yanlış yere gelmiş, İslam dininin temel kaynakları olacak. Cevabımız D şıkkı, şunu görmüyoruz. İslam dininin temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve sünnet. Devam ediyoruz. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın bir şeyin peşine düşme. Çünkü göz, kulak ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. İsra suresinden bir ayet var. Yine dediğim gibi yukarıda bir ya da iki ayet veriyor ve bu konunun hangisiyle ilgili olduğu çıkıyor çoğu zaman. Kur'an'ın hangi temel eğitici özelliklerine örnektir bu?
Burada Allah-u Teala bizlere aslında e, hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyin peşine düşme diyerek kulaktan dolma, gıybet ya da dedikodu şeklinde ya da birisi bize bir haber verdiğinde hemen koşup onu başkalarına iletmememiz adına İsra suresinde bir e, uyarıcı ayet bulunmaktadır. Bu da Kur'an-ı Kerim'in e, kötülüklerden sakındırdığına e, oluyor. Devam edelim. Son sorumuz. Peygamber Efendimizin hangi sünnetine örnektir diyor. Bunu daha önceki video dersimizde anlatmıştık. Ben nasıl hac yapıyorsam siz de öyle hac edin. Haccın görevlerini benden öğrenin. Yani burada Allah-u Teala e, demişti ki Kur'an-ı Kerim'de hac yapmayı bizlere emretmişti. Fakat haccın nasıl yapılacağı konusunda detaylı bilgi yoktu ve Peygamber Efendimizin hayatından öğreniyoruz. O nasıl yaptıysa biz de e, bin dört yüz küsür yıldır hac aynen o şekilde yapılıyor. Yani buradan anlıyoruz ki Peygamber Efendimizin fiili sünnetine örnektir. E, dersimizi burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.